Neden her yıl 30 binden fazla asteroit gezegenimizin yakınından geçiyor? Peki bir tanesinin çarpmasını engelleyen ne? Hadi öğrenelim. Dünyaya yakın asteroitler, dev uzay kayaları. Sürekli güneş sistemimizde hızla dolaşıyor. Bazıları zararsız, birkaçı rahatsız edici derecede yaklaşıyor. Felaketle sonuçlanacak bir çarpma korkusu yaratıyor. 2013'te Rusya'nın Çelyabinsk şehri üzerinde bir meteor patladı. Camları kırdı. Binden fazla insan yaralandı. Bu bir uyandırma çağrısıydı. Peki bununla ilgili ne yapıyoruz? Dünya genelindeki bilim insanları her gece gökyüzünü tarıyor. Binlerce kozmik ziyaretçiyi takip ediyor. NASA'nın DART görevi işleri yeni bir seviyeye taşıdı. 2022'de kasıtlı olarak bir uzay aracını bir asteroide çarptırdılar. Amaç, yörüngesini değiştirmek. Bize doğru gelen tehlikeli asteroidi saptırabileceğimizi kanıtlamak. Ama panik yapmayın, dünyayı sarsan çarpmalar nadirdir. Çoğu asteroit bizi milyonlarca mil öteden ıskalar. Ne kadar çok bilirsek, o kadar güvende oluruz. Yeni teleskoplar geliştiriliyor, uzay görevleri planlanıyor. Bu projeler nesneleri bulup haritalamak için yoğun çalışıyor. Orada bir gezegen savunucuları ekibi var, izliyor, hesaplıyor, gerekirse tehlikeyi uzaklaştırmaya hazır. Uzay gizemli olabilir. Tek evimizi koruma konusunda daha iyi hale geliyoruz. Meraklı kalın ve gökyüzüne bakmaya devam edin.